Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Eray'la birlikte kutu açılımı videosundan tekrardan devam ediyoruz yani. Gene açacak Eray. Hadi aç Eray. Hadi güzel bir şey çıkar inşallah.
Açıyorum. İnşallah şey Tarik marik gelmez de.
<laughs> Aynen. Hadi.
İnşallah
Oo, hadi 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 hadi.
ne çıkıyor?
Oo. Bam.
Oo.
Zonta Gragas. Oha lan. Şey yap. Üçünü işle. Üçünü işle. Üçünü işle. İşle üçünü.
Bilmiyorum işte değil mi?
İçi de üçü de iğrenç. Üçünü işle, daha güzel bir şey çıkar inşallah.
Ne yapayım?
Bir bakarsın şey çıkar.
Bilmiyorum.
Udyr. Hadi hadi. İşlerinden işle de. Oo, hadi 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 güzel bir şey çıksın. Hadi.
Baş çekecek. Ben biliyorum baş çekecek.
Bence de. Şimşek yumruk. Oha, yeni çıkan şey. V T F. Oha. Oha. Ama şey çıkmış. Şampiyonun mevcut değil. Na na na. Volibear al.
Alırsam gelecek mi?
Bilmiyorum. Keşke alaydım. İki tane var. Tıkla ona. Aç ve malzeme kullandı.
Ne?
Tıkla. Aç ve iki imge ile Yasuo kalıcı. Tıkla.
Tıkladım.
Ee.
beş yüz öz lazım aga.
Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir kutu açılımı videosu oldu. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sen kalın. Bay bay.